Mascara. I know this isn't a new mascara, like people have raved about this forever, but it's my first time trying it. Last Dance Class with Mariah. I know every single term there is known to man.
Right. I was impressed. Unintentionally, too.
That probably made it worse though, you know? <laughs> 1, 2, 3.
And I don't want to do that. Do it. I could have this wrong, but I'm pretty sure it's some kind
Selamlar herkese, merhabalar tekrardan. Uzun bir zaman sonra. Aslında çok da uzun sayılmaz ama böyle son zamanlarda gerçekten maşallah en azından haftada bir video yayınlıyordum. En son Rafi'nin videosundan sonra, bu arada oradan da çok gelenler oldu, yeni aboneler, ben çok şaşırdım hani uzun zamandır kanal bu kadar büyümüyordu. Şöyle söyleyebilirim, o tarz videolar daha çok ilginizi çekiyorsa birkaç şey daha planladık Rafi ile, henüz bir şey çekmedik ama o serinin devamı gelecek gibi. Merak edenler için onu söylemiş olayım. Ama ben burada klasik normal haftalık videolarımdan... Aha, sesim gidiyor. <clears throat> Haftalık videolarımdan bir tanesinin sonunu getirmeye geldim. Çünkü normal bir böyle pazar rutini çekmeye çalışırken şöyle bir şey oldu o gün. Rafi normalde eve geleceği saatten çalışıyordu o gün. Eve geleceği saatten 2 saat önce falan eve geldi ve böyle hastaydı. Sonrasında devam etmedim. Benim de onun ertesi günü şey vardı. İş yerinin, iş yeri deyince garip oluyor sanki okul iş yeri değilmiş gibi. <laughs> Bizim okulun yıl sonu yemeği vardı. Noel yemeği ya da yılbaşı yemeği, ne adlandırmak isterseniz. O yüzden böyle saçımı yapıp ona hazırlanıyordum. Sonrasında da işte okulun tatilden önce son haftasıydı. Tahminimden çok daha böyle kaotikti. Kötü anlamda değil, iyi anlamda ama işte böyle bir hediyeleşmedir. Ondan sonra çocuklara böyle küçük bir şeyler hazırlayayım. Aman yetişmeyecek, böyle hani son dakikaya bırakmam aslında ben işleri. Ama düşünemediğimden son dakikaya kalmış oldu yani. Daha önce aklıma gelip ertelemedim fikirleri. Tam tersi son dakika aklıma geldiği için. Neyse sonra tatile girdik derken ne oldu biliyor musunuz? Benim hatam. Böyle bir tane kulpsuz bardağım var, çift camlı. Rafi kahve yaptığında ona koyuyor daha böyle çabuk soğumasın diye. Biz de laptop'tan bir belgesel izliyorduk sabahleyin. Ben böyle <laughs> çat diye devirdim bardağı ve laptopun üzerine foşurt döküldü kahve, bayağı döküldü. Sonra hemen böyle kaldırdım, hani süzdüm suyunu. Ama Rafi sağ olsun o gün şeye götürdü, Apple Store'a götürdü laptopu. Ben de şey diye düşündüm, hani birkaç gün onlar onu onaracaklar artık ne olacaksa. Laptopum olmayacak, edit yapamayacağım vesaire. Sonrasında gerçi durumlar başka bir şey oldu. Çok şükür laptop çalışıyor ama bir süre sonra Apple Store'daki çalışanın dediğine göre paslanacak. Çünkü hani içi ıslandı artık, işlemcisine neresine su geldiyse ekranında böyle sol köşesinde bir buğululuk var. Çalışmama engel değil. Denilene göre de tamir masrafı benim bilgisayarın alış fiyatına denk geliyor neredeyse. O yüzden öneriye göre şöyle olacak. Hani kapanana kadar bilmiyorum ne zaman. Umarım uzun bir süre Kapanmaz, paslanmaz kullanacağım. Ondan sonra yenisini almak gerekecek. Neyse, gördüğünüz gibi konuşmayı özlemişim herhalde kameraya. Aslında video çektim. Konuştum. Az da olsa. Şöyle oldu. Tatile girdik. Sonra işte köye geçtik. Kanala yeni gelenler için özet. Avusturya'ya ilk taşındığım zamanlarda Rafi ile, yani eşimin ailesiyle birlikte yaşıyorduk. Köyde, Viyana'nın dışında. Yılbaşı zamanı da böyle bütün aile gerçekten toplanıyor. Rafi'ler 5 kardeş. Ondan sonra bayağı kalabalık oluyoruz. İşte hep beraber köydeydik. Sonra birkaç ay önce Romanya'dan sonra herhalde böyle tatile gidince insanın başka bir tatili planlayası geliyor. Hani şu zaman da buraya gidelim. Bir de benim şimdi okulla birlikte tatil zamanlarım daha böyle belirginleşti. Okulda çalışmaya başlamadan önce böyle tatillerim benim hep belli değildi. İki işim vardı, bir tanesine uysa diğerine uymuyordu falan. Böyle çok flexible olamıyordum. Ama şimdi böyle daha belli tatiller. O yüzden böyle yılbaşı öncesi de bir tatil planladık. Yanımda kamerayı götürdüm. Ne zaman editlerim bilmiyorum çünkü gerçekten böyle çok çok video var, kısalığı uzunluğu. Beraber bir gezi videosu, Venedik videosu geliyor olacak. Böyle trenle git gel bir İtalya seyahatiydi. Gayet güzeldi. Tahminimden çok daha güzelmiş. Venedik bilmiyorum, tahmin etmedim mi ya da. Aşırı fotojenikti ama bunları o videoya saklıyorum zaten. Şimdi bu videoyu bitirmeden benim yapmayı unuttuğum, daha doğrusu beklettiğim bir şey daha var. Acaba ne? Şimdi ben ne güzel bu laptopa işte kahve dökülmeden önce her gün short videoları yüklüyordum. Böyle dikey. Ve orada yılbaşı takvimlerinden bir şeyler açıyorduk ya hani. Size göstermeden böyle kendi kendime açmak istemedim. Çünkü bilmem ne anlamı kalıyor. Bu kadar normalde takvim almamın sebebi de hani video çekerim, bakarız, gösteririm di. O yüzden geri kalan bütün günleri şimdi hepsini birlikte açacağız. Hazır mıyız? Kaç bin tane olacak bilmiyorum. Kaçıncı günde kalmıştık onu da hatırlamıyorum. 19 olabilir mi? Ben direkt başlıyorum. 19. Bu takı takvimi böyle kötü başladı benim için. Ama son çıkan küpeleri çok hoşuma gitmeye başladı. Bu da fena değil. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu kurdele küpeyi sürekli takıyorum çıktığından beri. Çok hoşuma gitti. Çok böyle minimal, kibar, çok hoş duruyor. Bu da basic tatlı bir küpe. Hepsiyle ilgili 2 sene konuşursam yandık. <laughs> Bitmez bunlar. 20'yi açalım. Güzelleri sona mı sakladınız? Ne oldu? Halka küpe severiz. Her zaman güzel. Biraz böyle burmamsı. Nereye netliyorsun kamera? <laughs> Burma bilezikler olurdu babaannemde. Ona benzettim. 22.
Bir tane yüzük geldi. Burma yüzük. <laughs> Parmağımın numarası 10 numara. Birazcık küçük kalıyor. Bütün böyle mağazalarda satılan yüzükler hani S bile olsa çok uymuyor. Amazon'dan bir tane şey sipariş ettim. Böyle arkasına plastik bir sarmal geçiriyorsunuz ve yüzük küçülmüş oluyor. Onun da belki tekrar bir deneyebilirim. Bu da güzel. Bu da tatlış ve minimal. Netlerse eğer kamera. Bu da böyle. Hepsini açayım, öyle elime alıp göstereyim. 21, 23, 22 göremedim. Bunları ilk çıktığında anlamamıştım. Çünkü kolyenin zinciri sonradan çıktı. Birkaç tane de böyle kolye ucu çıktı. Tabii ki de 24 son gün olduğu için ona böyle bir tık daha büyük bir şey koymuşlar. Bir tane böyle inci kolye ucu, bir tane böyle kolye ucu. Bunu ilk baş göbek piercingi zannettim. <laughs> İyi ki çıkmadı çünkü ne yapacağım onu. Birine hediye ederdim. Bu da hoş duruyor aslında. Böyle bir tık daha şık olmak istediğiniz bir günde. 6 tane şey açtık ve geri dönüşüme uğurluyoruz kendisini. Bunu iyice ayırmam lazım plastiğinden. Gelelim NYX takvimine. Komple şurayı açıyorum. Aslında şunu direkt çıkarsam olacak. Tek tek açayım mı yoksa? Direkt şuradan <laughs> çıkartayım. Artık bir önemi yok gibi sanki. O zaman ne yapayım, daha iyi paketleselerdi. <laughs> Bıkmadılar. Bunlardan bıkmadılar. Geçen bir arkadaşım da dedi ya o kadar NYX'in farklı ürünü var. Neden sürekli dudak ürünü koyuyorlar? Butter Gloss'lar neden? Çok <laughs> enteresan değil mi? Gerçekten bir sürü farklı ürünü var. Bu galiba bendeki, o yüzden bunu kesinlikle birisine hediye ederim. Severek kullanıyorum bunu. Kalıcı mı? Hayır. Ama renk tonu ve yapısı hoşuma gidiyor. Bu böyle birazcık iddialı bir renk gibi. Son olarak da bu. Bu ikisi matmış. Mat rujlar çok bana göre değil. O yüzden bu iki tanesini de hediye ederim diye düşünüyorum. Esse'den çıkan iki ojeyi görümceme hediye ettim. Çünkü böyle tam onun renkleriydi. Benim kullanmayacağım iki renk. Çok da mutlu oldu. O yüzden hediye etmeye de devam. Bu nedir? Aseton. Gerek var mıydı bilmiyorum ama değişiklik olsun diye koymuşlar diye anladım. 20 numara. Bu da sanırım benim elimin gideceği bir renk değil. O yüzden isteyen bir arkadaşıma yine hediye edebilirim. Aa, bu çok garip. Çok çok açık bir lila gibi. Ama bu lilalığın gözükmesi için birkaç kat böyle sürmek gerekebilir. Kamera bir tık daha kırmızı olarak algılıyor ama daha böyle pembe bir alt tonu var. Pembe nar çiçeği.
Böyle bir cila çıktı. Ve son numara. <laughs> Hiç bunu beklemiyordum. İçinde iki tane böyle metal renkli top var. Ne? Neden? Minik topçuklar. Aha şurada. Bunlar ne? Böyle mıknatısımsı bir şey mi? Doğum günüme saklayayım mı? <laughs> Daha çok var ama. Böylece oje takviminde de kapanışı yapmış oluyoruz ve son olarak cilt bakımına geçelim. Geçen videoda da demiştim. Kendime bir şey alamam. Ya uzun süre çünkü var her şey. O çok iyi bir şey çıktı bu arada. <laughs> 21'den gece bakım kremi çıktı bu Kiehl's'ın en meşhur ürünlerinden Midnight Recovery. Ve büyük de sayılır 14 mililitre diğerleriyle karşılaştırılınca. Hani gerek takı olsun gerek oje olsun. O yüzden hani hepsini aynı anda açmayı düşünmüyorum. Özellikle ojelerim bozulmasınlar. Bir sürü şeyim var hani almaya, hiçbir şey almaya gerek yok. Eğer hani ihtiyaç ihtiyaç değilse. Zaten böyle normalde de dikkat ediyorum. Annemden geçmiş bir alışkanlık. Yani onun kadar olmasam da ona göre biraz daha yaramazım alışveriş yaparken ama ister istemez böyle küçüklükten beynime işlenmiş. Cilt yenileyici günlük mikrodoz serum retinol içeriyor. Malum retinol günümüzün cilt bakımı ürünlerinin olmazsa olmazı oldu. 22. Bundan zaten çıkmamış mıydı? Dönüp baktığımda hangi takvimi iyi ki almışım? Bir oje takvimi, bir de kesinlikle cilt bakımı. Evet, NYX'ten de çok güzel şeyler çıktı ama ben hani o kadar ne bileyim bir iki tane rujumla idare ediyorum. Seviyorsam kullanıyorum. Hayatımda geçen ilk defa bir lip gloss bitirdim. Benim için büyük bir başarı. Böyle çok aşırı yeni ürünler deneyeyim, aman bunun rengi nasılmış, işte bu nasılmış gibi değil. Hani beğendiysem onu böyle tekrar almaya gidiyor elim. Ama hani Kiehl's'ta şöyle bir şey oldu. Denemek için almak isteseniz böyle aşırı pahalı. Bunlar sayesinde böyle neyi sevip neyi sevmediğimi görmüş oluyorum. Buradan çıkanlardan böyle iki tane krem bitirdim. Sen ürünlerle ilgili ayrı bir video çekmeyi planlıyorum. Böyle çöplerimi topladığım bir poşet var. Geçen Rafi baktı bu ne dedi. Dedim ki karışma. <laughs> Bir planım var benim. Onlar çöp değil aslında. Çöp de değil. O yüzden bu takvimi aldığıma memnun oldum ya. Büyük boyunu böyle niye alayım ki belki beğenmeyeceğim dediğim ürünlerin hepsini deneme fırsatı sunuyor. Ben herhalde yıllardır tonik kullanmıyorum. O yüzden bunu da tonik kullanan bir arkadaşıma hediye edebilirim. 40 mililitre ve bütün cilt tipleri içinmiş. Nasıl sırasız gittimse bu 19. Bir gece maskesi çıktı ve 28 mililitre. Gayet güzel. Son sayı, son ürün. Bu da diğerlerine göre biraz büyük sayılır.
Oley! <laughs> Yaşasın! Bunu bekliyordum. Bütün takvimin başından beri bunu bekliyordum. Çünkü bu takvimi açmaya başladık. Benim bu yüz kremim bitti. Ben de belki sevmem diye küçük bir boyunu almıştım. YouTube'da böyle bir short videosuna denk gelmiştim. Bir tane dermatolojist, Amerikalı birisiydi. Yüz yıkama jeli, böyle işte dudak maskesi bilmem ne vesaire. Güneş kremi ürünleri öneriyordu. Ve önerdiklerinden bir tanesi buydu. Ben de işte küçük boyunu aldım. Bana uzun süre gider diye düşünüyordum. Tam tersi biraz daha böyle az yoğun bir ürün olduğu için hani fazla sürmeye başladım. Benim çok hoşuma gitti. Diğer ürünlerle karşılaştırılınca birazcık daha tuzlu fiyatı ama güzel ya. Ama bir şey söyleyeceğim. Ben NYX'in lip glosslarını gösterdim de niye bunları çıkarmamışım? <laughs> İki tane dudak yağı çıktı böyle. Bir tanesini açalım mı şimdi? Şeffaf bir tane daha dudak yağı çıkmıştı. Onu da açmadım. Bunu açalım, daha böyle sezona uygun. Daha önce hiç dudak yağı kullanmadım bu arada. Mor gibi bu. Ben yanlış mı görmüşüm bunu? Ben bunu bordo gördüm az önce. Değişik kokuyor ve fırçası da çok komik. Dudak yağı liquid gloss diyor. Allah'tan makyaj camiasında değilim. Böyle anlattığımı düşünsenize. Böylelikle bitirmiş oluyoruz. Vay canına, kaç milyon yıl konuştum takvimlerden. Sanırım bu kadar bir pazar rutini videosundan nerelere geldik. O konuda da söyleyeceğim şey, gerçekten böyle hani ya cumartesi ya pazar bir günümü böyle geçirmeyi seviyorum. Çamaşırlar hallolmuş olsun, yemek hazır olsun hafta içine. Ondan sonra hani ev temiz olsun, böyle bir banyo yapayım, bir kendime geleyim. Hani bir gün dışarı çıktıysam ya da bir etkinlik bir şey yaptıysak arkadaşlarımla ya da Rafi ile olsun. Bir gün böyle evde oturunca kendimi daha hazır hissediyorum haftaya. Hani iki günde böyle koşuşturmalı geçince bir dakika hani ben sanki dinlenemedim, cumadan direkt pazartesiye bağlanmış gibi hissediyorum kendime. Bu videonun emojisi de kullanmayı en çok sevdiğiniz çiçek emojisi. Dilim damağım kurudu konuşmaktan, gideyim bir su içeyim. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Umarım arayı bu kadar açmam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.